Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Ela. Bugün 2023-2024 eğitim ve öğretim yılı için küçük bir okula dönüş alışverişi yaptım. Sizlere bu alışverişimi göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Önce BİM'den aldıklarımı gösteriyorum. Study 12 renkli kuru boya kalemi. Study 12 renkli pastel boyası. Study üçlü 07 uç. Study yeşil yaprak desenli yapışkanlı not kağıdı. Study desenli çıt çıtlı dosya. Böyle A4 boyutunda. Arkası da bu şekilde. Study bu şekilde kedili, patili bu şekilde yapışkanlı not kağıdı seti. Study 30 yapraklı A4 müzik defteri. İçi böyle. Dışı da bu şekilde. Study kapaksız sekreterlik. Panda desenli aldım ben. Bir sürü desenleri vardı. Study 96 yaprak A6 boyutunda. Pardon, A5 boyutunda. Çizgili defteri. Bu arada bu şekilde yine BİM'den mantar pano aldım. 30 santime 40 santim boyutunda. Bir 9-10 tane de böyle raptiye çıktı. Burayı da kendim boyadım. Böyle. Evet arkadaşlar, BİM'in ürünleri bu şekildeydi. Şimdi ise Şok Market'ten aldıklarımı göstereceğim. İkili Rotring'in bu şekilde siyah silgisi. Bu şekilde Muiko markasının böyle jumbo keçeli kalemi. 12 renkten oluşuyor. Lektor markasının 10 renkli ince uçlu keçeli kalemi. Böyle. Fine liner'ı. Lektor markasının şeffaf çıt çıtlı dosyası. Yine A4 boyutunda. Ve son olarak 500 adet A4 kağıdı. Böyle. Evet, sıra kırtasiyeden aldığım ürünlere geçelim. Penmark markasının lila ve mavi renginde highlighter kalemi. Masis markasının çift uçlu, bir tarafı kalın keçeli kalemi, bir tarafı da ince uçlu kalemi. Südor markasının bu şekilde yeşil kalem tıraşı. Bu arada ben bunu kullandım. Burada şey kalmış. <laughs> Çok iyi şey yapıyor. Kalemleri açıyor. Faber-Castell'in bu şekilde 05 uçlu kalemi.
Şöyle odaklayayım. Böyle. Son olarak defterlere geçelim. Bu şekilde. 8 adet defter. Evet, defterleri bu yana aldım. Bu arada hepsi spiralli. İlk başta karelilerden başlayalım. 120 yaprak lacivert kareli. Hem spiralli hem de hepsi plastik kapak. Bu matematik defterim benim. Bu şekilde yaptım. 120 yaprak kareli yeşil defter. Bu da fen defteri. Böyle yaptım fen defterini. Adı, soyadı, sınıf ve numarası. 120 yaprak çizgili sarı defter, din kültürü ve ahlak bilgisi defteri. 120 yaprak çizgili gri defter. Bunu İngilizce yaptım bu şekilde. Bu arada neden burada şube ve numaram yazmadığını söyleyeyim. Ben okul değiştirdim. O yüzden daha şubem falan belli olmadı. O yüzden yazmadım. 120 yaprak çizgili lacivert defter. Sosyal bilgiler defteri yaptım bunu da. Bu şekilde çizgili. 120 yaprak çizgili açık yeşil defter. Oy. <laughs> Türkçe defteri yaptım. Bu şekilde. Şuradaki kediler şöyle büyüteyim. Buradaki şeyler az önce gösterdiğim BİM'den aldığım yapışkanlı not kağıdı setinden olanlar. 120 yaprak çizgili. Bu arada bu son çizgili. Açık mavi. Bunu seçmeli ders için kullanacağım. Bu şekilde yine çizgili bu. Son okul alışverişim ve son defterim. 120 yaprak kareli. Bu şekilde bunu not defteri olarak kullandım. Buralarını tabii ben şeyler falan yazacağım. İki tane boş bıraktım. Bir tanesini yanlış yazarsam. Tabii okullar açılmadı. Neden burası yazılı diye düşünür <laughs> söyleyeyim size. Bunlar not benim için. Not aldım buralara. Güneş sistemini. Alarmım ötüyor. Bu arada az önceki ses alarm sesiydi. <laughs> Böyle. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız çok sevinirim. Bütün yorumlara kalp atmaya çalışacağım. O zaman hadi görüşürüz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.